2011 yılında Yunanistan'a taşındım. Bugün 2017 yılındayız ve bu 6 yıllık sürede Mykonos'a hiç gitmedim. Ta ki bugüne kadar. Ve işte Mykonos'un meşhur Little Venice'i. Nasıl ama? Mykonos'a gitmeden önce adaya bu kadar hayran kalacağımı düşünmüyordum açıkçası. Fakat ada sizi kendine aşık ettiriyor. Aslında merkezi ve sahil kısmı dışında kalan yerler köy. 10.000 civarında nüfusa sahip. Tahmin edebileceğiniz gibi adanın en büyük gelir kaynağı turizm. Bu sebepten de hizmet sektöründeki servis kalitesi oldukça yukarıda. Yunanların aklında şöyle bir algı var. Nasıl Yunanistan'ın Mykonos'u varsa Türkiye'nin de Bodrum'u var. Fakat size çok açıkça bir şey söyleyeyim. Buranın Bodrum'la alakası yok. Çünkü inanılmaz korunmuş sokaklar, yapılar, en ufak yeni bir tane çivi çakılan bir yer görmüyorsunuz. Çok temiz, o tarihi dokuyu görebiliyorsunuz. O yüzden açıkçası Bodrum, Mykonos kıyaslamak abesle iştigal. Biraz da adanın partilerine gelelim. Ama öncesinde
Hey, komşuda ne oluyor? Bu kadeh sizin için.
Mykonos'un son yıllarda Avrupa'nın en meşhur tatil noktası olmasındaki sebep adadaki partileri ve eğlence anlayışı. Herkes eğlenmeye, dans etmeye programlanmış sanki. Herkes istediğini yapmakta özgür. Karışan eden yok. Sahilde bira içiyorsunuz, kimse ceza kesmiyor. Her ne kadar alkol tüketimi çok fazla olsa da mekanlarda tansiyon hiç yükselmiyor. Anlayacağınız herkes kendi eğlencesinde.
Hatta belki DJ'den de olabilir. Sasa diye bir adam var, İtalyan ve DJ solistliği yapıyor. Sürekli eğlendiriyor. Bilmiyorum onu mu bilip de geliyorlar yoksa tesadüf mü? İnanılmaz bir İtalyan nüfusu var. Fakat bunların içerisinde bir tane de Türk var. Bizim temsilcimiz.
Yunanistan'ın en güzel deniz ve plajlarının Mykonos'ta olduğu söyleniyor. En güzel mi bilmiyorum ama çok güzel bir denize sahip Mykonos.
Dün Tropicana'da zaman geçirmiştim. Şimdi de başka bir plaja gidiyorum. Scorpios diye. Ve böyle deniz taksiler var. Ve şu an 20 euroya, özür dilerim, adam başı 10 euro ve sizi plajlara götürüyor. Ve ben de Scorpios'a gideceğim. Bakalım nasıl olacak.
Ve işte Scorpios. Scorpios benim adadaki açık ara en favori yerim. Mekanın konumu, tasarımı, çalışanların sunmuş olduğu hizmet. Eğer Mykonos'a gitmeyi düşünüyorsanız Scorpios'u kesinlikle es geçmeyin. Kulaklarımı çınlatacağınızdan eminim.
Mykonos'ta şöyle bir tavır var insanlarda. Bir şey söylüyorsunuz, aa, fiyat ne kadar pahalı diyorsunuz, işte Atina'da böyle değil veya Kos Adası'nda böyle değil, fiyatlar daha ucuz diyorsunuz. İnsanların, yani çalışanların verdikleri tepki şu: ama burası Mykonos.
Tabii böylesi bir mekanın da normal fiyatlara sahip olmasını beklemeyin. Şöyle söyleyeyim. Yunan salatasının fiyatı 16 euro. Neden mi? Çünkü burası Mykonos. Mykonos tam bir eğlence yeri. Adaya gelirken bunu göz önünde bulundurun. Ve ne olursa olsun şunu unutmayın. Adada yaşananlar adada kalmıyor. Sizinle geliyor.